Karanlıktan emir verenler çıkardılar başlarını.
Nereye gidiyoruz ya?
Hücre cezam var. Dün yemekhanede basmış seni müdür.
Ya biz daha sonra onunla anlaştık, yapmayın.
Anlaşmışmış.
Ya bakın doğruyu söylüyorum. Konuştuk, anlaştık. Ya ben öyle küçük yerlerde kalamam, basarlar bana. Tam kapatmayın bari. Aralık kalsın.
Her şey bir işarete kaldı. Aynı tarafın yolcuları birbirlerine dayadılar sırtlarını. Aynı tarafın savaşçıları kavgalı bile olsa, kanlı bile olsa er geç yaklaşacaklar birbirlerine. Ara ara. Savaş başlamadan herkes bulacak gerçek yerini. Herkes biri dışında. Bir tek kişi savaş alanının tam ortasında her şeyi biliyor. Her şey onunla başladı, onunla bitecek.
Tefo!
Abi.
Nasıl?
Biraz rahatsız. Onun dışında nasıl olayım?
Tefo. Bil bakalım bugün ne öğrendim. Gel göstereyim. Gel. Seç birini.
Yok abi sağ ol, benim var.
Bu iş için yok. Seç.
Bir defa yardım istedim Ezel'den. Bir defa. Bahar için. Gidiyordu. Getir dedim. Ben yardım istedim. O ne yaptı?
Getirdi mi?
Getirdi. Getirdi. Beni de kendime getirdi.
Ne oldu?
Kesme sözümü. Ne yaptı ne biliyor anlamadım. Ama öyle bir şey yaptı ki Bahar artık konuşmayacak benimle. Onu öğrendim.
Niye?
Çünkü pisliğin tekiyim ben onun gözünde. Ezel'e alkış. Sonunda yaptı yapacağını. Ezel'e tebrik. Bugün ne öğrendim biliyor musun Tefo? Aşık olduğun kadın sana öyle bir bakar ki pislik gibi, çöp gibi. İşte o zaman ancak aşarsın sınırı. Senle ben bugün Ezel'i öldüreceğiz Tefo.
Denemedik değil.
Anlamadın sen. Arkadaşlar aksesuar. Bugün Ezel'i senle ben öldüreceğiz.
Nasıl?
Onun yaptığı gibi zaaflarını kullanacağız. Onu öyle bir yerde yakalayacağız ki tek başına olacak. Selim.
Abi hiçbir şey yapmıyordu. Öyle telefona bakmıyor falan. Şimdi telefon ediyor ama.
Ezel?
İyi misin?
Bilmiyorum. Seninle konuşmam lazım.
Bir karar verdin mi?
Önce seninle konuşmam gerekiyor.
Tamam. Neredeysen gelirim ben.
Yok, kimsenin olmadığı bir yer olsun. Neresi? Bir saniye. Pardon, bir kağıt kalem alabilir miyim? Teşekkürler. Yazıyorum. Hangi köprü altı? Tamam, bulurum herhalde.
Abi dediğin gibi oldu. Ezel'le buluşuyor. Gittiği yeri öğreneyim, ararım şimdi.
Başlıyoruz Tefo. Yakın dur Tefo. Bugün bir tek sana güveniyorum kardeşim.
Anahtar.
Ben de seninle geleyim mi, ister misin?
Anahtar Kamil. Surat asmayın böyle. Ortada bir şey olduğu yok. Şebnem, gelince pizza söyleyeyim mi?
Söyleyelim. Neli?
Tartışın aranızda.
Hey! Duyuyorum ya sesini. Dışarıda duruyorsun işte. Şşt! Bak bir şey diyeceğim. Bak ne diyeceğim. En azından bu deliği açık tutalım ha. Kapı kilitli zaten. Kural ihlali sayılmaz yani. He?
Kim öldürdü Recep Parlak'ı?
Ali Kırgız. Çocukluk arkadaşım olur.
Teşekkürler. Ramiz Karaeski'yi nereden tanıyorsun?
Ramiz Karaeski bizden birinin intikamını almak istiyor. En azından kendisi öyle söylüyor.
Kimin?
Önce siz bana bir iyilik yapın. Belli ki var öyle bir kudret. Belli ki istiyorsunuz söyleyeceğim şeyleri. Size her şeyi söylerim, anlatırım, bütün sorularınızı cevaplarım. Ama önce bana bir şey yapın.
Ne?
Çıkarın beni buradan.